Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugünkü videomuzda Brawl Stars oynuyoruz. Yeni sezon geldi. Yeni sezon böyle işte. Güzel bir Emz sezonu Emz için. Öyle. Özel indirim. Niye alamıyoruz zaten? Neyse. Şunları almakla başlayalım. Bas, bas, bas. Efsaneviler bir karakter ver hadi be. Deriyi açacağım. Tamam. Hadi. Tamam. Gene benim cinim yok ki. Aldık yerine alalım. Şey ID'mi verin. Y Q Q G C R G G U. İstek atmak isteyenler atabilir. Şimdi aşamalı kasacağız bugün. Aşamalı geldiği gibi gümüş yaparım. Yarın da elmas yapma videosu da gelir. Yarın altın yapacağım. Orta saha diyor. Belki bugün yapabilirim de. Ne seçsem? Ne olur ki? Dur bir dakika. Ben bir kere Daryl seçeyim ya, özledim. Daryl prosuyumdur ben. Daryl'ın yeri bende bir başka. Sizce yeni Super Ranger Brock mu? Yoksa eski Super Ranger Brock mu? İlk sezonlar var ya. Çok eski bir Super Ranger Brock gelmişti böyle masum. Frank çok güçlü ha. Ama gerçekten bir Frank'e gücü düşürülmesi lazım. Yapamazsın. Yapamazsın. Onlar şimdi Frank'ini bekliyorlar. Atamadım. Şimdi burada Frank hiç o bir gram şaşırmaz. Allah Kur'an çıkartır. Aa, kaçamadım ya. Ne oldu? Hiç bize söylemiyor. Söyle aslanım. Lan niye söylemiyorsun? Oley. Aa, kutu oldu.
Totally legit pirate over here.
Yani. Kutular daha fazla oldu. Ben öldüm. Ne olur? Ay, Topu tut, topu tut. Bozsunuz ya. Tamam. 7 artı verdim. Kaybettik ama kazandık. 6 verir. 13.776, 14.000 olur. 15.000'e gideceğiz ve 20.000 olmamız lazım. Ay, dur lan. 16.000'de ne verir? 20.000'de, 20.000'de ben efsane. Üf. Canım çok çekti. We see you all day. Ödül avında benim çok bir karakterim var. Arkadaşlar, size bir olay anlatmam lazım. Dün var ya dün. İki kere video çektim. İkisi de silindi arkadaşlar. Hey! Şey işte, ikisini de silindi. Hatta bugün Leon'la ne yapacağım? Şey var, El Primo var, Colt var, bir de şey var. Brock muydu? Ha, öyle Brock muydu? Öyle. Ha, Piper. Şey oldu arkadaşlar. Onlar da iyi ya. Efsaneviymiş, şimdi kasıyorlar. Üçünü tek başıma aldım. Üf. Üçe tek yani. Canım da bir. Nasıl beni görüyor? Kardeşimi öldürdüm, Nita.
Go, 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 go!
Geldim arkadaşlar. He, bir de şey diyecektim. Eğer 1000 abone olursa yüzümü gösteriyorum. Tek kısa bir süreliğine. Anladınız mı? Bak, 1000 abone ol. <gasps> Benim sesim geldi mi şu ana kadar? Kıs kıs kıs, sesi kıs. Yüksek olunca uygulama sesi çok algılıyor oyunun sesini. Benim sesim hiç gelmiyor. Dedim ki 1000 abone olursak yüzümü göstereceğim. Hadi 50 abone yapın da 32 aboneden kurtulalım. Bir canlı yayın açalım bak. Canlı yayın istemiyor musunuz? Böyle beraber oynarız. Vallahi oynarız. Vallahi burada. Bunlar kolay lan iş. Hep suyun üstünde giden karakter var. He, burada o Eve var. Lazali'yi bilen var mı?
Dün ne konuştuğumu da unuttum be. Ben hiç bakmadım sonra. Ama güzel bir sprey, o sprey var ya. Eve'le Angelo'nun şeyi aynı lan. Aksesuara. Lan çok uyu vay. Az kaç. 8'miş lan. Pardon. Şuraya al. Aksesuarını rahat basın. Lan çok hızlılar. Hadi bomba kafama. Uy. Dedim mi gelmez ya. Hadi ya. Çok hızlı koşuyorlar. Yetişemiyoruz. Gerçekten çok hızlılar. Aldım. Ay ya, alamadım. Angelo, bizim Angelo ne yapıyor? Bizim Angelo anca yata. Şu of, adamsın Surge. Şurada Angelo bak, canı az. 500 canı var. 19 18. Hayır. Ölmeyin lütfen, ölmeyin lütfen lütfen. Kaybediyoruz lan. Hayır ya. Ya tebrik ettin. Teşekkürler, ben de tebrik ediyorum seni. Nasıl oldu ya? Çok kötü. Adıyaman'da yaşıyorum, haberiniz olsun. Herkes yorumda nerede yaşadığını yazsın. Hadi. Hangi ülke daha çok, yani ülkeler hangi şehir daha çok çıkacak? Bakacağız, göreceğiz. Ben niye Draco seçmedim de bir şey olmaz. Bana ne lan? En gıcık aldığım şey. Bro Pass istiyorum. Ama Bro Pass alacak param yok. Biri mi? Biri. Herkes birisi var ya. Beri seçiyor. Beri, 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 beri. Beri. Beri, beri. Lan yeter. Evet. Hepinizi çok seviyorum. Knockout Belle'nin karakteri. O zaman Belle seçelim. Seçtim ben.
Hemen girdik lan, şaşırdım. 3 maçtır giremiyorum. Ay. Bir bilgisayarım da olsaydı büyük olurdu. Biz yeni eve taşınınca babam söz verdi alacağını, inşallah alacak. Lan nasıl? Lan hayır ya. 3'e tek. Aa, ben böyle 3'e tek almıştım. Oğlum bu ne kaf. Benim görünmezliği açmam lazım. Tamam. Bol sıkıştır, bol sıkıştır. Oraya geç, oraya geç. Oğlum oraya geç diyoruz ha. Adam oynadı. Man man aman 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 aman. Bu video bu kadarlık olsun arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.